Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda yepyeni bir görüntülerle geldim arkadaşlar. Herkesin sevilen dizi oyuncusu olan birçok dizilerden çok iyi tanıdığımız İbrahim Çellikoldan yeni paylaşımlar geldi. Bugün özel olan bu yeni görüntüleri ben de kendi kanalımda video şeklinde düzenleyerek sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim tonunu açık tutmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoda yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.